Kendim edindiğim yeni bir challenge videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer kendi şarkım değil, bir başkasının şarkısı olacak. Bu arkadaş çalmış şarkıyı. Unprocessed Band'in Abandoned şarkısı. Önce bir dinleyelim. Çalacağımız kısım ilk introdaki main riff. İnşallah telif atmaz bize. Evet, buraya kadar olan kısmı çalmaya çalışacağız. Zaten sonra tekrar ediyor ve şarkının ana riffi bu. Instagram story'imi gördüyseniz bir kısma kadar öğrendim. Şarkı standart tuning'de. Benim gitarım telleri kalın olduğu için ve D'ye akortlu olduğu için kapo takıyorum. Hemen bir tune'a bakalım. Tamam. Abandoned diye bir tane ton kaydettim. Bu şekilde amfi ayarları. Citrus 50. Kabin olarak da 57 Grill Cone SM57'li. Şuraya kadar öğrenmiştim. Gibi. Herhangi bir metronom yok. Metronomla daha iğrenç çalıyorum yani. Çok sıkıntılı bir riff yapıyor. Orada bir perküsyon durumu var. O sıkıntı yani. Aynısını yapmak imkansız çünkü adam muhteşem çalıyor. Böyle bir şey yok. Bunu yapıyorum ben. İkinci kısım daha zor. Tekrar dinleyelim. Evet, hiçbir şey anlamadık değil mi? Arkadaşa da abone olun. Suneo Honekawa. Orada fark ettiyseniz ilkteki gibi şunu yapıyor. Daha kısa yapıyor. Yapıyor. Direkt geç. Bakalım. Şunu yapıyor. Yapıp tekrar aynısı. Bakalım. Yani şey var. Orada da bir harmonik var. Nereye basıyor? Nereye bas?
Görünmüyor ki orası.
2,000 years later. 6.5 hours later. A few moments later.
Öğrendim geldim. Re ve sol telinde. 5. perde diyor. Büyük ihtimal bende kapı olduğu için şu an harmonik sıkıntı. Neyse. Geçelim. Şuraya kadar bir çalalım. Bu harmonikler duysaydı çok iyiydi de. Böyle mi yapıyordu? Bu da ne yapıyor? Bir daha bakalım. Nereye basıyorsun kardeşim? Ha, aynısı nokta onu yapıyor. Burada şöyle bir şey var. Ha, şey yapıyor. Bu ikisini bayağı tınlatacağız. Baştan tekrar dinleyelim. Güzel çalsın, ben iğrenç çalmasın. Onun gram alakası yok. Hemen burada Joker'imi oynuyorum. Bir tane daha Abandoned tonu yazmıştım. Bir de onu da deneyeyim. Kendi hatasını ekipmanda arayan gitarist Vol 2. Biraz daha agresif, biraz daha distortion'lı.
Bunu öğrendik tamam ama asıl challenge şu an başlıyor. Şu an bunu düzgün çalmakta olay. Ah! Böyle olması gerekiyor tam. İlk tonu biraz sertleştirelim bakalım. Woo! Güzeldi ama çok fazla eksik var. Azizallah. Çocukla çalalım, belki çalarım. Yakalayabileceğim acaba?
Bu Reis'den sonra bizim çalmamızın hiçbir anlamı yok. Bırakalım çalsın. Suneo Honekawa'ya da abone olmayı unutmayın. Reis o kadar iyi çalmış. Çok iyi çalmış. 435 abonesi var. Aşağıya bırakacağım linkini. Ya geçin artık kamyonlar. Kendimi zorladım biraz. Ellerim yoruldu. Başka challenge istiyorsanız yazabilirsiniz aşağıya. Bugünlük de bu kadar. Allah Allah. Şu karantina bitse de tıraş olsak gari.